Dünyada araba kazası. Sabahın köründe buraya gelmeyi istemiyorum. Hastane kokusunu bile. Ya bir şey söyleyebilir miyim? Benim midem bulanıyor ve buna da baktım. Ben biliyorsunuz ki minnacık yazdığı için bakamıyorum. Bir dakikalığına bekleyin. Hmm, bunu ilk bir ıslatalım, öyle olur. Şunu silelim. Hmm, sildim. Bunu siz tekrar deneyin. Açamamışsınız. Bunu suyla silecektiniz. Ah, çok özür dilerim. Bunu yapmam gerektiğini unuttum. Peki sizin sorununuz var mı? Bizim sorunumuz yok. Hmm, pekala, bu güzel. <gasps> Ha? Bir sorun mu var? Ben onun yanına gideyim. Ne oldu? Aa, bu çok güzel bir haber. Vay canına. Anne oluyorsunuz. İkinci kez. Aa, gerçekten mi? Bunu ben saklayayım, sonra göstereyim. Koyayım. Aa, aa. Anne neden ağlıyorsunuz? Ben de bu kazası yapmıştım. Bunu da sanki masada. Aa, aa. Bir dakikalığına biz seni hemen... Siz lütfen e, dışarıda bekleyin, temiz hava alın. Ne oldu ya? Kanka iyi misin? Kanka! Baba, annem iyi olacak mı? Teyze. Teyze, annem iyi olacak mı? Tatlım olur olur. Ama şimdi neden öyle ağladım? <laughs> Evet. Bekleyin lütfen birazcık. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Çok az, çok çok az. Geliyor, kafasını gördüm, geldi. İ. Ne biçim bir bebek. Geliyor, kafasını görüyorum. İyi. İyi, gelmek istemiyorum ya. İyi, Hadi çık çık. Dünyaya hoş geldin. Bir dakika. Önünüzdeki kimin bebeği? Tebrikler. Nur topu gibi bir kızınız oldu. Ne? Bir dakika. Ne? O benim kardeşim mi? <gasps> Amcasının kuzusu, teyzesinin gülü. Ay, çok tatlı bu. Ay ben de sevineceğim. Ben de. Çok tatlısın amcasının gülü. Çok tatlı. Ay bu da elime gel. Ay orada zıplıyordu bir şey. Ben de diyorum ne zıplıyor. İlk doğumda öyle zıplamasın normal. Heyecandan galiba dünyayı da yeni gördü diye. Oy oy. Durun bana verin. Oğlum bak kardeşim. Canım kardeşim benim. Birazdan uyanır. Pekala biz onu hemen şuraya alalım ki uyanabilsin. Bebeği de o sırada burada oturup sevebilirsiniz. Oğlum sen bize bebeği ver. Oy tamam kızım, tamam tamam. Ben annelikten iyi anlarım, ver bakayım. Şimdi ona bak ne yapıyorum ben. Burada ne varmış? Burada ne varmış? Bak. Çok tatlı. Nasıl koyayım artık? Aa babası kucağına. Hmm. Hmm. Uyandı uyandı. Uyandı. Tatlım. Bak işte bebeğimiz. Bu benim kızım mı? Evet kanka. Teyzesinin gülü. Hmm, çok tatlı. <laughs> Çok tatlı. Tatlım sen de gel. Kardeşim.
Ama fakat bebeği yıkamamız gerek kanlı kanlı da. Pekala. Gel kendine. Ben onun yanında mı dursam, yok. Siz çocuğu alın. Tatlım gel sen de otur buraya. Otur. Tamamdır. Siz dinlenebilir misin? Sen iyi misin yani? Hani araba kazası geçirdik. Hmm. Sadece birazcık başım dönüyor. Kollarım kırık hissediyorum. Ama bebeğimiz sağlıklı. Evet, bebeğimiz sağlıklı. Gel bakalım, seni bir güzel yıkayalım. Gel bakalım. Tamamdır. Mişler gibi koktun. Alabilirsiniz. Şimdi gidebilirsiniz isterseniz. Fıstık. Çok tatlı. Ay. Hmm, hmm, hmm. Çok tatlısın. Teyzesinin gülü. Bugün sizi kalın yorgunsunuz. Şimdi siz bir de şeyde yatıyorsunuz. Yaşıyorsunuz yani. Doğru diyorsun, biz Antalya'da yaşıyorduk. İstersen ben de geleyim çünkü e, bebeğin sağlığına bakarım işte. Teyzesinin kuzusu çok tatlı ya. İyi ki doğmuşsun. İyi ki dünyada var. Neden öyle bir tip yaptın? Güldürüyorum ana canım. Kardeşimi elime verin ya. Hep siz sevdiniz. Bak abisi nasıl koyuyormuş onu. He he, en güçlü benim adamım ben. <laughs> Çok komiksin. Ne yapacağım? Ama şöyle yapman yeterli. <laughs> Tamam hadi gidelim artık. Ben taşıyayım, sen şimdi yorgunsun. Uy, uy, Çok tatlı. İyi ki doğurdun ha. O kadar tatlı ki. E kanka tabii ki de tatlı olacak. Bu çok tatlı bu. Neyse hadi eve gidelim. Ben sevemedim ya. Verin amcasının kuzusunu. Fıstık. Yeni dünyaya hoş geldin. Adını ne koyacaksın? Adı hmm, Zoe. Zoe. Ama bizim kızımızın adı Zoe. O zaman onun adını Daisy. Benim ismimi koydun. Koyabilirim. Ya kanka. Öf tamam ya. O zaman adı hmm, Night. Night. Çok güzel bir isim tatlım. Ben götüreceğim artık. Ya. Bu benim bebeğim artık. Aa. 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 Yoksa gıdıklamamı mı istiyorsun? Ne? Şaka yaptım. Oh be, dünya varmış. Sakın öyle deme. Hadi ya. Ay. Bunu da götür artık. Ver onu bakayım. Çok pis ya. Neyse hadi gelin çıkalım artık. Arkadaşlar bu arada iki videomda yarın veya öbür gün, öbür gün aileme videosu çekeceğim. Yarın da neden midem bulanıyor videosu. Evet, şimdi evimize gidiyoruz. Ve o sırada gece olur. O sırada gece olmaya başlar. Arkadaşlar öyle bir ses çıktıysa şu saate bak basıyorum. Ya hadi ya. Ne hele şükür. Şuramızı açalım. Bu arada daha neden bebek eşyaları var baba bilmiyor. Hele şükür geldik. Yeni dünyaya hoş geldin bıcırık. Şimdi kapısına bir şey örtelim. Şunu örtelim. Aslında bunu neden aldığımızı bilmiyoruz neyse. Ama o üşümez ya. Üşümüyor mu? Üşümez üşümez o. O güçlü. Benim kızım güçlü. Nereden atıyorsun sen de Allah Allah. Benim oğlum daha güçlü.
Ben geçeceğim. Hadi oğlum sen yat. Anne yoruldu, onun yatağına yat. Ay ben vallahi hemen yatacağım. Çok yoruldum doğumda. Şu kankamın da hamile olması. Ya karnı şişmeden. Öyle olur ya. Hangisi belki? Ya olabilir. Ya. Sen de şu gözünü çıkarmadın, durdun durdun gözün bozulacak. Sen neden çıkarmıyorsun? Çünkü bu benim numarama göre. Göre. Göre göre. Üf, hadi ya tartışmayın. Vallahi ben yatıyorum ya. Aa hemen gece olmuş. Yatalım biz de o zaman. En sevmediğim şey bunun burada kalması. Hı. Allah. Çok uykum var. Benim de. Hmm. Işığı birisi kapatabilir mi? Çok uykumuz var. Tek uyumayan ben miyim? Kapat. Kapat. Kapan. Oh be. Yam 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 yam. Arkadaşlar videomuz burada bitmişse kanala abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Yorumda yapın lütfen. Bir dahaki videomuzu unutmayın.